Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Oy, herkes Türk mü? Türk, mükemmel. Mükemmel bir takım.
I'm out. Need ammo.
Kim diyor lan bunu? 2 numara, bende 7.62 var. Yeter lan yeter.
I'm out. Need ammo.
Gider gider. Oh yeah.
I need a weapon.
Çay ocağına gittim, moraletim muzlu. Muzlu kaymaysa geç karpuzlu. Minik bir konser. Kemal. Neden 9 ay işte mermi dileniyor adam vardı. Ayıp değil mi? 3 numara niye APKK mı lan? Oğlum ben bu Gio'yu biliyorum. Ben bir kere bunun takımındaydım. Acaba zıplasam tanır mı? Bilmiyorum, tanıyabilir. Ama tanımaya da bilir. O yüzden zıplamayacağım. Dandiniko, dandiniko. Anası şeker cinsine çeker dandiniko. Anası yılan, her sözü yalan. Dandiniko, dandiniko, dandiniko. Anası şeker cins. Arsenal'dan mı gireceğiz? Ya da Arsenal'dan girmeyek mi? Arkadaşlar bu videonun arkadaşlarımla beraber gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelmesi lazım.
Stay alert.
5 like gelirse arkadaşımla PUBG Mobile'de Metro Royale oynadım videosu atacağım.
Arkadaşlar bu arada bugün iki video gelecek. Akşam gelecek. Bir tanesi de akşam 8.30'da videoyu indireceğim. 8.40, 8.50'de 8.40 veya 8.50'de izleyebilirsiniz o videoyu da.
I need a weapon.
2 numara ne abi?
Help!
Ne helbi oğlum? Ya sıkmayın lan.
Help!
Kinetik. Kinetik kum. <laughs>
Help! Marked a location.
Yuh lan bu ne be? Bak bot. Başlarım sana. Bir numarayla biz bir numarayla ölmeye gidiyoruz. Bir numara. Lan beraber oynasak alır mıyız bunları? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada neden 5 yelekle giriyorsun diye sorarsanız 6 yelek varken ben 6 yelekle gelişmiş mod girsem ölünce direkt 6 yeleğim gider. Bu yüzden. Ben PUBG Mobile'i biliyorum.
Help! Watch out!
Ya bu ne? Ya iki yerden sıkıştırıyorlar bak. Çıldıracağım. Yeter ya. Yeter be. İki yerden sıkıştırıyorlar. Ölüyorum. Yeter. Yeter. Bu ne lan? Dudak falan. Dudak falan atıyorlar.
Yeter. Sarı silahlara bak. Bana kaç kez sarı silah paketi verdi. Skibidi tuvalet etkinliğinden hiçbir kutuda sarı silah çıkmadı. Benim şansım bu kadar. Yeter artık. Aha, yine herkesle anlaşabilirim. Bir tanesi Azerbaycanlı, bir şey olmaz. Bu ne oğlum ya?
I'm out. Need ammo.
En kötü takım bana mı gelir?
I'm out.
Aleyküm selam kardeş.
Need ammo. Excellent work. I'm out.
Ne yapıyorsun lan?
Need ammo.
Çık lan.
I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. I'm out.
Oğlum niye benim peşime geliyor?
Need ammo. I'm out.
Tövbe estağfurullah.
Need ammo. I'm out. Need ammo. I'm out.
Ya bir durun.
Need ammo.
4 numara durun. Adam öldürürsem alırsın. Bana ne ya? Tamlamayın burada.
Oğlum ya, iki yerde sıkıştırmasalardı. Ben belki önündeki adamı öldürürdüm. O da belki. Arkadan beni öldürdü. Başlarım özürüne lan 4 numara. Arkadaşlar Arsenal'dan girelim. Gelin. Gelsenize lan. Lan bu 2 numara ne yapıyor? Hayalet sandığını açtı değil mi?
Head toward this point.
Doğru lan. Bu modda hayalet sandığı yok ki.
Head toward this point.
Hayatta kalma giriyorum, hayalet sandığı diyor. Arsenal.
Attack the mark.
Ne diyorsun kankacım? TM abi. Abi mi? Ulan daha adamın yaşını bile bilmiyorum. Niye abi diyor? Belki senden küçük.
Dur yazayım.
Get in the car.
Ananın yanlış yaptım. Rada gelecek.
Search for vehicles.
4 numara ne diyor?
Numara ben birazdan geleceğim.
Ya da ben şuradan gireyim lan. Evet şuradan gireyim.
Marked a location.
Ya bot yürü git bak. Boşuna mermi harcıyorum sana. Yarısı merminin zaten ya. Yarısı değil de. Biraz zaten 4 numaraya gitti. İşte mermi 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 diyor.
Help!
Kulağımı sağır etti. Kemal ne yapıyorsun? Anam anam. Oğlum nerede bu ya? Orada yere yatmış bak.
4 numara şu beşleri bana verebilir misin ya?
Of. Oraya yatmış. Of. Yeter ya. Vallahi bıktım artık. Yeter, pusmayın. Tam 1v1'de ölüyorum, ona bir şey demiyorum da. Adam orada yere yatmış, CS9'lu bir de. CS9'un doğru düzgün sesi gelmiyor. Niye hayatta kalma giriyorum ben? Kutupüstü gireceğim. Çabuk gir. Hadi lan çabuk giy lan. Çabuk giy. Çabuk. Çabuk giy.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Lan hayatta kalmaya bu kadar sürede girmiyorum. Üf, İlla hayatta kalma girdiriyor bana ya. 10 saat girmiyor. Lan ne var burada? Kırmızı yanıyor. Ana bu varmış. Hadi bismillah. Güzel. Bu. Hadi, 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 hadi. Ya da arkadaşlar bu videoyu ben burada bitireyim. Bu şimdi 10 saate girmeyecek. Videonun yarısı boşuna gidecek. Arkadaşlar kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve videoyu izleyin ha.